Günaydın arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün günlerden hafta başı, hafta başımız mübarek olsun. Hepimizi ilgilendiren bir haber arkadaşlar. Aşı olan olmayan herkesi ilgilendiriyor. Bu aralar sosyal medyada sürekli aşı karşıtı şu şahıs koronadan öldü, bir aileden üç kişi koronadan öldü tarzında, aşı olmadı koronadan öldü tarzında haberler duyuyoruz. Tedirgin oluyoruz, korkuyoruz. Böyle bir haber. Gaziantep Güneş Gazetesi. Gören arkadaşlar vardır aramızda. Bir vatandaşımızın fotoğrafını paylaşıyor. Gökhan Yılmaz, kepçe operatörü. Aşı olmadı, koronadan öldü tarzında haber yapılıyor. Yorumlarda bu vatandaşın ölmediği, aramızda yaşadığı ortaya çıkıyor. <laughs> Yalan haber. Adam diyor ki abi hayırdır? Ya diyor hakkımda yalan haber yapılmış diyor. Tazminat davası açacağım. Aç aç diyor, bir kepçe parası daha çıkar. Diğeri diyor abi hayırdır ne iş? Ya diyor korona olmuşum. Haberim yok. Ölmüşüm. Hiç haberim yok. <laughs> Yani <laughs> şimdi sormak lazım. Bu tarz yalan haberlerle neye, kime, niye hizmet ediliyor? Neden bu tarz yalan haberlere ihtiyaç duyuyorsunuz? İnsanları kandırarak neyi amaçlıyorsunuz? Sormak lazım. Hı? Bir de şunu düşünün. Bu yerel gazete. Bir de bunun daha fazla kitlelere hitap eden gazetelerin yaptığını düşünün. Ya onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Her gördüğümüz habere inanmıyoruz. Mümkünse bu videomuzu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi dün Instagram'da bir video paylaştık. Gören arkadaşlar olmuştur. Teliften dolayı burada paylaşmıyoruz. Ne olur ne olmaz. İstanbul'da özel bir hastane. Bir vatandaş vefat ediyor. Akrabalarına vermiyorlar. Koronadan öldü diyorlar. Akrabaları da diyor ki test sonuçlarını verin. Veriyorlar, negatif. İnsanlar isyan ediyor. Ya kardeşim, test sonucu negatif olan bir hastayı sen nasıl pozitif dersin? Koronadan öldü gösterirsin. Ha? İnsanlar isyan ediyor, video çekmişler. Biz de paylaştık. İzlemeyen arkadaşlar gidip izleyebilirsiniz. Yani buradaki amaç ne? Koronadan öldü sayısını yüksek göstererek ne amaçlıyoruz? Özel hastaneler devletten para mı alıyor? Hı? Ya da devlet koronadan ölenlerle ilgili para mı alıyor? Ne kadar çok ölüm olursa o kadar çok para mı geliyor bu devlete? O zaman burada da bizi kandırıyorlar. Belki de koronadan ölen sayısı yüz ama bunlar iki yüz, üç yüz, dört yüz gösteriyor. Herkesi koronadan öldü gösteriyor. altı Eylül itibariyle Türkiye genelinde efendim ya test ya da aşı zorunluluğu geliyor. Sinemaya giremezsin, konsere giremezsin, şuraya giremezsin. Hatta iş yerinde çalışmak istiyorsan bile insanları ekmeğiyle tehdit ediyorlar. Aşı, aşı, aşı diyorlar.
E, sosyal medyada bununla ilgili de videolar var. İkinci aşımı oldum. P C R testim pozitif. Yani aşı olmuş bir insanın bile P C R testi pozitif çıkıyorsa, e, ki bu korona bulaşıcı değil mi? E, bunu nasıl kontrol edeceksin? Yani aşı olan bile P C R testi bulaş-, pozitif, bulaşıcı. E, konser salonuna aldım bin tane aşılı. Hepsi pozitif. Veya biri pozitif oldu, hepsi pozitif. Beşi pozitif oldu, hepsi pozitif. Yani sormak lazım. <laughs> Ya, hadi diyelim ki aşı olmuş, aldın A V M'ye soktun. E, orada aşı olmayan P C R testi negatif olanlar var. Aşı olup pozitif olanlar, onları da pozitif yaptı. Ve bu aşılar altı ay, altı ay sonra bir daha aşılanacağız. Düşündürücü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Olsun, enseyi karartmamak lazım. Gene de ne olursa olsun gülümsemek lazım. Akşam haberleriyle Türkiye saatiyle yirmi otuzda karşınızda olmayı düşünüyoruz. Müsait olan kardeşlerimizi akşamki videomuza bekleriz. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet olun. Akşam görüşürüz.